Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Sormuş olduğunuz kağıtlarla ilgili hisse inceleme videomuza başlayalım. Ee, tabii ki öncelikli olarak e, endeksin durumuna bir göz atalım. Endeksimiz bugün bizim trend çizgimiz olan e, bölümden desteğini alarak yukarıya hareketini yaptı ve bin seksen beş nokta on dokuz seviyesinde kapattı. Bu seviye tabii ki bizim için e, hiç yoktan iyidir. Düşmesindense en azından pozitif kapatması her zaman iyidir. Fakat bulunduğu yer itibariyle her iki indikatör, takip indikatörümüzden de aşağıda kapattığını görüyoruz. Öncelikli olarak Tilson değerine baktığımızda bin yüz nokta yüz elli beş, ardından da trend takip indikatörümüz olan bin yüz sekiz nokta dört yüz elli bir seviyelerinin altında kapattığı için normal seviyelere görmesi için özellikle bin yüz sekizin üzerinde kapatmış olması gerekiyor. E, takip edeceğimiz seviyeler bunlar. En azından dediğimiz gibi biraz daha e, tepki verecek seviyeye geldiğini görüyoruz endeksin. Endeksi kapattıktan sonra sırasıyla sorduğunuz kağıtlara bakalım. Garanti. Garantinin Fibonacci düzeltmelerine baktığımızda altı seksen dokuz seviyesinde kapattığını görüyoruz. E, trend takip indikatörümüze vermiş olduğu e, cevabı görüyoruz. Bakın burada tamamen dönmüş. Burada yine denemiş dönmüş. Burada yine denemiş dönmüş. Yani öncelikli olarak bizim yukarıdaki seviyelere ulaşabilmek için, yani on iki T L'nin üzerinde yer alabilmemiz için indikatör değerimizin üzerinde kapanışlar göstermesi gerekiyor. Hemen indikatör değerlerine bir bakalım, ardından da diğer kağıtlara geçelim. altı seksen dokuzun üzerinde kırması gereken birinci değerimiz Tilson değeri altı doksan dört ve e, trend takip indikatörümüz de yedi yirmi üç. Yani yedi yirmi üçün üzerindeki kapanışlarda kağıdımız pozitif anlamda seyir alabilir. Aynı zamanda düşeni kırması da gerekiyor. Bunun için e, düşeni kırma seviyemizde yedi otuz üç olarak görünüyor. Yani kağıtta bizim hedef takip edeceğimiz noktalar yedi yirmi üç ve yedi otuz üç olarak görünüyor. Garanti bu şekilde. Ralyh Ralyh altı sıfır iki seviyesinde kapattı. Fibonacci düzeltmelerine baktığımızda uygun cevaplar verdiğini görüyoruz. Ee, şu anda e, bugünkü düşüşüne rağmen, e, bugünkü seviyeye rağmen Fisher indikatörünün al pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Tilson'un hala al pozisyonda olduğunu görüyoruz. altı sıfır ikinin altında desteğimiz, hemen bakalım, beş doksan iki, onun da altında Tilson desteğimiz var ki o da beş sıfır yedi. altı on yedi direncimiz söz konusu. altı on yedinin üzerinde de altı yetmiş dörtlük direncimiz var. E, ralyh ile ilgili takip edeceğimiz yakın değerler bu şekilde.
Şişe halen birleşme tek fiyat olarak tek isim altında kullanımını bekliyoruz. Bugün dönmüş olduğu yere baktığımızda indikatör değerimizden ve Fibonacci e, impuls değerimizden destek alarak yukarıya hamlesini yaptı. Kapattığı yer Tilson değerimizin üzeri, bu kağıt adına olumlu. Öncelikli olarak primlenebilmesi, güzel yerler edinebilmesi için düşeni kırması gerekiyor. Düşeni kırma seviyemiz altı otuz yedi. Yani altı otuz yedinin üzerinde kapanışlarda kağıt yeni hedeflerine doğru ilerleyebilir. Ancak destek noktalarımıza bir bakalım. Önce yakın desteğimiz Tilson altı on altı seviyesi. Onun da altında altı T L civarında e, hem Fibonacci impuls hem de trend takip indikatör desteğimiz var. Bunun da altındaki desteğimiz e, burasını son olarak kullanabilirsiniz. E, beş yetmiş bir seviyesi destek seviyesinde bulunuyor. Şu anda Fisher indikatörümüz sat pozisyonunda, al pozisyonuna gelmemiş. Evet, şişe ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. İş finansal kiralama Fibonacci düzeltmelerine vermiş olduğu cevaplar yakinen güzel oldu, özellikle vermiş olduğu seviyeler yakın. Bulunduğu yer üç yetmiş yedi. Tilson direncimiz üç seksen bir, indikatör takip direncimiz üç seksen üç. Bunun üzerinde takip edeceğimiz verimiz dört sıfır yedi. Altında gördüğünüz gibi zaten döndüğü bölgede orası zaten üç altmış üçlük desteğimiz söz konusu. İş finansal kiralamanın e, seviyeleri bu şekilde. E, Fisher indikatörümüzde sat pozisyonunda olduğunu söyleyebilirim. E, Tilson da al pozisyonunda hala koruyor kendisini. İndes. İndes Fibonacci impulsa vermiş olduğu cevaplar görüyorsunuz. Gayet güzel yerlerde güzel tepkiler vermiş. Bulunduğu yer on iki doksan bir. Hemen indikatör desteklerimize bakalım. on iki kırk bir ve on iki sıfır dokuz desteklerimiz var. on iki sıfır dokuzluk desteğimiz aynı zamanda Fibonacci impuls seviyesine denk geliyor. Ee, o da e, güçlü bir destek olarak duruyor. Ee, yukarıdaki hedeflerimize baktığımız zaman öncelikli olarak yakın hedefimiz on üç lira on bir kuruş, sonrasında on dört lira otuz sekiz kuruşu takip edebiliriz sıralı olarak.
İsmen. İsmen'e de yine Fibonacci impuls çizdiğimizde kağıdın vermiş olduğu tepkiler gayet güzel. Ayrıca trend takip indikatörümüzden bakın destek almış burada. Burada yine desteğini almış. Yukarıya hamlesini yapmış. sekiz sıfır yedi seviyesinde kapatmış. Bugün mesela döndüğü yere baktığımızda bir Fibonacci impuls seviyesinden dönmüş. Destek noktamıza baktığımızda yedi seksen beşlik bir seviyemiz var. Onun altında yedi elli yedilik Tilson desteğimiz ve onun da altında yedi otuzluk desteğimiz var. Onun altında da takip edeceğimiz destek altı seksen dokuz olarak görünüyor ki şu özellikle trend takibinin altına sarkmalarda biraz dikkatli olun. Yukarıdaki hedeflerimize baktığımızda sekiz kırk dört ve dokuz lira kırk kuruş seviyelerini takip edebiliriz İsmen'le ilgili. Reha girişim, Reha girişimde gelgitleri çok fazla olan kağıtlardan biriydi. iki otuz bir seviyesinde kapatmış. Tilson ve trend in, takip indikatörümüzün ikisinin de hemen hemen aynı bölümde olduğunu görüyoruz. iki otuz dokuz ve iki kırk seviyesinde bir direncimiz var. Bunun üstündeki kapanışlar gerçekleşirse kağıtta iki elli bir hedefimiz ve eski seviyesi olan iki doksan yedi seviyeleri görünebilir. Altta destek olarak baktığımız zaman iki lira yirmi iki kuruşluk bir desteğimiz var. Onun da altında bir lira doksan dokuz kuruşluk desteğimiz var ki bunun altına fazla sarkmaması e, tercihimiz. Zoren, Zoren'de e, Fibonacci düzeltmelerine vermiş olduğu cevap e, en azından tatminkar. Şimdi baktığımızda normal şartlar altında Fibonacci impuls da çizebilirdik. Fakat e, şu anda kağıdın bulunduğu yer itibariyle çıktığı yerden bir düzeltme yaptığı için düzeltmelere bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bulunduğu yer itibariyle iki altmış dokuz seviyesi, Tilson desteğimize iki altmış üç, trend takip indikatöründen desteğimiz iki kırk iki. Onun altında hemen bakın yüzde yirmi üç nokta altılık iki lira altmış kuruşluk bir desteğimiz var. Yani bu da şu anlama geliyor. iki altmışın altında iki kırk ikiye kadar bekleyebilirsiniz. Ancak bunun altındaki beklemeler biraz sıkıntı da çıkarabilir ki endeksin hareket tarzını ısrarla söylediğim gibi beğenmiyorum. E, tedbirli olmakta özellikle bu birkaç hafta içerisinde özellikle terste kalmamanız adına stop kullanmanızı tavsiye ederim birçok kağıtta. E, Fisher indikatör, indikatörü de şu anda sat pozisyonunda, onu da belirtelim Zoren'le ilgili. E, yukarıdaki ana hedefinin üç on üç olduğunu biliyoruz eski seviyesi olduğu için, ama bu üç on üçü hemen görür mü? O biraz soru işaretini barındırıyor.
T M S N T M S N bulunduğu yer itibariyle yedi elli sekiz, iki indikatör arasında sıkışmış vaziyette yedi kırk dört ve yedi yetmiş bir arasında yedi kırk dört desteğimiz var, yedi yetmiş bir direncimiz var. yedi kırk dört seviyesi aynı zamanda Fibonacci düzeltme seviyesiyle de aynı olduğu için direkt yedi kırk dört seviyesini kullanabiliriz. Yukarıda dediğim gibi yedi yetmiş birin üzerinde kapanışlar gerekiyor ki onun üzerindeki eski seviyemiz olan sekiz lira altmış dört kuruş seviyesine ulaşabilelim. Alark. Alark'ın Fibonacci impulsa vermiş olduğu cevap gayet nizami, çok güzel tepkiler vermiş. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamını ona uydurmuş. Ee, kağıdımızın yine iki indikatör arasında kaldığını görüyoruz. dört doksan dört seviyesinde. Yukarıda beş sıfır beşlik direncimiz, altta dört yetmiş dokuzluk desteğimiz söz konusu. Fibonacci impuls değerine baktığımız zaman da dört doksan beşlik yakın direncimiz var. Yani bunu kırabilir, üzerinde kalamamış gördüğünüz gibi iki gün boyunca. Bugün de üzerinde kalamamış. Yani dört doksan beşlik direncimiz var. Onun üzerinde takip edeceğimiz beş sıfır beş direncimiz var. Onun da üzerinde beş on yedi direncimiz var. Aşağı tarafta Tilson değerini destek değeri olarak kullanabiliriz. dört yetmiş dokuz. Onun altında da takip edeceğimiz yer dört altmış dörtlük değer. Ozbal bu tarz kağıtlarda e, eski videolarımda da ısrarla belirtmiştim. Nerelere gidecek, ne yapacak şeklinde söylediğimizde genelde tavan taban şeklinde hareketleri söz konusu olur. Bizim öncelikli olarak hedef fiyatlarının neler olabileceğini görmemiz gerekiyor. Bulunduğu yer, öncelikle şu uyarıyı yapayım. Hem Tilson değerimizden hem de trend takip değerimizden oldukça ayrışmış bir durumda. Kağıtların birçoğu eninde sonunda bu değerlere yaklaşır. Öncelikli olarak onu belirteyim. Ee, kağıdın bulunduğu yer yedi otuz iki. Hedef değerlerimize baktığımız zaman yedi kırk altı, sekiz on üç ve dokuz otuz dokuzluk hedef seviyelerini kullanabiliriz. Aşağıda destek olarak kullanacağımız altı doksan dokuz ve altı sıfır dokuz değerlerimiz var. Tilson değeri beş yirmi. Trend takip indikatörümüzde dört yirmi dokuz olarak görünüyor Özbal'la ilgili.
Kozaa on iki doksan beş seviyesinde, e, bu seviye bir Tilson değeri, yani Tilson seviyesinde bulunuyor. Tilson'un üzerine çıkmış ancak gördüğünüz gibi gösterelim. İndikatörümüzden geçememiş, geri dönmüş. Dolayısıyla da iki indikatör arasında sıkışmış gibi görünüyor. Ha, gün içerisinde Tilson'un altında da işlem görmüş. Bulunduğu yer Tilson değeri, yukarıda direnç olarak on üç yirmi iki bugün çalışmış bir direncimiz var. Hatta günlerdir çalışan bir direncimiz var. Ee, on üç yirmi iki direncimizi kırdığında eski hedefi olan on beş sıfır üçü görebilir. Aşağıda destek olarak kullanacağımız yerse on iki lira sıfır, on iki lira dokuz kuruş seviyesi. Tuprs müjde vesaire bilgilerini vermiştik. Sizle de bunu paylaşmıştık. Fibonacci düzeltmelerini çizdiğimizde kağıdın muazzam bir şekilde Fibonacci seviyelerine, düzeltmesine uyduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir kere kağıdın seksen lira doksan beş kuruşluk seviyede öncelikli olarak hedefleri seksen üç yetmiş ve seksen üç on altı, onun da üzerinde bu seviyede önemli çünkü e, seksen dört lira yirmi iki kuruşu üzerinde kapatması gerekiyor ki önemli bir direnç noktası olan doksan altı lira dört kuruş seviyesine gelebilsin. Yani öncelikli olarak ne yapmamız lazım? seksen dört yirmi ikinin üzerinde kapanışlar yapmamız lazım. Sonrasında takip edeceğimiz değer doksan altı lira dört kuruş seviyesi olacak. D G G Y O on altmış beş seviyesinde, Tilson değerinin altında. Tilson hala al pozisyonunda. Bu da önceki olan tavan tavan gidişlerinden dolayı. Ee, dediğim gibi kağıt eninde sonunda bu trend takip çizgilerine ulaşacaktır. Ancak ne zaman ulaşır, nasıl ulaşır o kısmını tabii ki kestiremiyoruz. Bulunduğu yer on altmış beş, Tilson direncimiz on iki sıfır dört, trend takip desteğimiz dokuz sıfır dokuz. Ee, bulunduğu yerin hemen altındaki destek noktamız dokuz seksen dört, yukarıdaki direnç noktamız ise on bir lira kırk yedi kuruş. Bu seviyeler takip edilebilir. Fisher Transform ise yirmi yedi Ağustos tarihiyle sat pozisyonuna geçmiş. Yani o zamandan bu zamana sat pozisyonunda Fisher indikatörümüz.
dmsas. dmsas'ın da Fibonacci düzeltmelerine vermiş olduğu tepki gayet güzel. Bulunduğu yer beş yirmi sekiz. beş yirmi sekiz değeri iki indikatör arasında beş yirmi desteğimiz ve beş otuz dörtlük direncimiz var. Onun üzerinde direnç olarak beş kırk üçü kullanabiliriz. Eski seviyesi altı kırk yediyi görmeden önce. Altta destek olarak kullanacağımız seviye ise dört lira yetmiş dokuz kuruş seviyesi. dmsas'la ilgili bunları söyleyebiliriz. Gozde. Gozde e, Fibonacci düzeltmesine makul cevaplar vermiş. Bulunduğu yer itibariyle beş elli bir. Hemen altta destek noktalarımıza baktığımızda beş kırk iki desteğimiz var. İndikatörler tarafından beş yirmi yedi ve beş on dokuz desteklerimiz var. Yukarıda direnç olarak eski değeri olan altı lira kırk iki kuruş seviyesi hedef fiyat olarak beklentimiz. Galatasaray. Galatasaray'ın Fibonacci e, düzeltmelerine vermiş olduğu tepki gayet güzel. Bulunduğu yer bir düzeltme seviyesinde üç on yedi. üç on yedinin hemen üzerinde üç on dokuz direncimiz var. Onun da üzerinde üç yetmiş direncimiz var. Alt tarafta ise Tilson desteğimiz söz konusu. iki doksan üçlük destek, onun altında da iki yetmiş sekizlik desteğimiz var. Düzeltme desteğimiz ise iki seksen üç seviyesi. Galatasaray'la ilgili bunları söyleyebiliriz. Bulunduğu şekil itibariyle de sanırım şurayı tamamlamaya gidiyor da diyebiliriz üç doksan dört seviyesini. İnşallah öyledir. Yatırımcısını mutlu eder. Galatasaray'da bu şekilde. Tukas. Tukas uzun süre sessizliğini bozdu. Özellikle son dört günkü hareketlenmesi oldukça güzel ki ısrarla belirtiyorum, benim trend takip indikatörümün üzerinde kapatıp ertesi günde primlendiğinde zaten kağıt gidiyor büyük ihtimal. Ee, bunu takip edebilirsiniz şeklinde ısrarla söylüyorum. Şimdi kağıdın önceki düşüş değerlerine göre, destek seviyelerine göre hareketine baktığımızda bir düşüş Fibonacci impulsu çizdiğimizde döndüğü yer ve bulunduğu yer güzel. Şu anda bulunduğu yer itibariyle on bir sıfır dokuz, altta destek olarak on lira yirmi yedi kuruş, yukarıda direnç olaraksa on bir seksen sekizi kullanabiliriz. on bir seksen sekizin üzerinde on üç lira on beş kuruş seviyesi takip edilebilir. Aşağıda indikatör olarak dokuz yirmi üç ve dokuz lira on kuruş seviyesi de takip edilebilir. Yani buradaki seviyeler sizi kendinize stop koyacağınız noktaları belirlemeniz için. Tekrar söylüyorum, bu tarz kağıtlarda, özellikle arka arkaya primlenen kağıtlarda hareketli stop kullanmanızı tavsiye ederim ki elinizdeki karlardan olmayın. Ee, üç gün ya da dört gün mü? yirmi yedi Ağustos itibariyle de zaten al pozisyonuna geçmiş Fisher Transform. Evet, Tukaş'tan sonra Odaş. Odaş maalesef kendisini bir türlü istenilen seviyede toparlayabilmiş değil. iki elli beş seviyesinde kapattı. Altta destek olarak indikatörlerimiz iki kırk üç ve iki kırk bir seviyesi var. Onun altında da iki yirmi dokuzluk desteğimiz var. Yukarıda direnç olarak kullanacağımız iki elli yedi seviyesi var. iki elli yedinin üzerindeki kapanışlarda üç lira sıfır üç kuruşluk hedefi tekrar bekleyebiliriz. Şu anda Fisher Transform hala al pozisyonunda, Tilson al pozisyonunda. ODAŞ'la ilgili bunları söyleyebiliriz. Geldik R T A laboratuvara. Şimdi R T A laboratuvarla ilgili çizdiğimizde nelerle karşılaşıyoruz? Bir kere görüntü itibariyle bir formasyon e, hazırlığı var. Yukarıya doğru kırılması halinde hedef fiyatları oldukça güzel. Ancak maalesef içeride oluşan beş dakikalıkta çizmiş olduğum şu sarı bölümü gördüğünüzde burada bir e, yükselen kama gibi e, düşünün. Buradaki yukarıya kıramadığındaki olasılık olarak bu yükselen e, kama formasyonlarında ya da görüntü itibariyle bu şekilde oluşan sıkışmalarda e, çoğunluk olarak aşağı yönlü kırılımlar söz konusu oluyor. Tabii ki borsada olasılıklar vesaireleri tahmin edeceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Ancak şu anda çok büyük bir aşağıya kırılım söz konusu değil. Zaten şu anda bu bölüm beş dakikalık grafikte ki beş dakikalığı da açacağım. E, altmış bir lira otuz kuruş olarak görünüyor. Hatta direkt açayım, oradan yorumlayalım. Kırılım beş dakikalıkta oldukça fazla görünüyor. Gördüğünüz gibi aslında beş dakikalıkta esas itibariyle şurada zaten devre kesmişti. Buradan sonra beş dakikalıkta gördüğünüz gibi Fisher Transform al pozisyonuna geldi. Neden? Çünkü geri geldi kağıt. Ardından tekrar satışlarla birlikte aşağıya saldı.
Gördüğünüz gibi bu beş dakikalıktaki hareket şekli oldukça destekli bir şekilde bir, bir, iki bölümde özellikle ihlal edilmişti. Bu da üçüncü ihlal olarak karşımıza çıktı. Çalıştığı yere baktığımızda da bir, iki, üç, dört farklı yerde güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Bu beş dakikalık grafik içerisindeki bu sarı çizginin. Altında kapattı. Üstüne çıktığımızda yarın için çok büyük bir sıkıntı oluşmayacak demektir. Gördüğünüz gibi şöyle bir altmış dakikalığa getirdiğimizde ise aynı sarı çizginin gayet güzel çalıştığını, ancak kağıdın kapattığı yer itibariyle e, trend takip indikatörümüzün altmış bir lira kırk kuruş gördüğünüz gibi hemen altında kapattığını görüyoruz. altmış bir lira otuz kuruş olarak. Dolayısıyla bu e, indikatörün altında kapanış eğer bir saatlik barda da devam ederse aşağıdaki e, hedef fiyatımıza da gelebilir. Onu da söyleyeyim. Başka ne söyleyebiliriz? Tilson değerimize bakalım. bir saatlikteki Tilson değerimiz altmış iki seksen yedi olarak görünüyor. Tekrar şu kanalın içerisine şu sarı trendin üzerine atabilmemiz içinse altmış iki yetmiş altı üzerinde saatlik olarak kapanışlar göstermemiz lazım. Günlüğe tekrar gelelim. Şimdi bu kağıtla ilgili benim e, hedef fiyatımı Twitter üzerinden sizlerle paylaşmıştım. Bu zaten bu herkes hedef fiyat veriyor. üç haneli, beş haneli, dört haneli hedef fiyatlar verenler var. En azından benim dört haneli duyduklarım var. E, şöyle söyleyeyim. Kağıdın ilk etapta seksen T L gibi bir beklediğim, seksen T L civarında beklediğim bir hedef fiyatı var. Bunun üzerinde üç haneli olarak beklediğim fiyatı daha önceden de sizlerle paylaşmıştım Twitter üzerinden zaten. Oradan da görebilirsiniz. Büyük hedeflerim var. Ancak kağıdın hala Türkiye'de çok fazla şiştiğini düşünen grup var. Bir taraf el üstünde tutarken kağıdı, bir tarafta bu kağıt düşse de sevinsek şeklinde bekleyen grup da var. Ancak yurt dışındaki emsallerine baktığımızda bu kağıdın hala beklenilen seviyede olduğunu düşünmüyorum bu kağıdın. Ayrıca maalesef gün içerisinde kap bilgileri gelir mi diye bekledim. Israrla kontrollerimi de yaptım ama herhangi bir kapla ilgili bilgi gelmedi. Bugün devre kesiciyle ilgili bilgi geldi. Örnek verecek olursak beklediğimiz kaplardan bir veya birkaçı şeydi. Devlet Malzeme Ofisi'ne yapılan teslimat, yapılacak olan teslimatla ilgiliydi. Onunla ilgili kap gelmedi.
Dolayısıyla da e, kağıdın pozitif anlamda biraz daha desteklenmesi gerekiyor belli. E, yurt dışına teslimat yapılıyor mu yapılmıyor mu orası muallak. Çünkü onunla ilgili yurt dışına satışla ilgili hiç kap gelmiyor. Bu muallakların arasında yatırımcı sıkılmış durumda. Evet, gayet doğru bir beklenti. Ama biz hedeflerimize bakalım. Şu anda kağıtta herhangi bir bozulma yok. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Çünkü trend takip indikatörümüze vermiş olduğu cevap gayet güzel. Gördüğünüz gibi burada, burada, burada trend takibimize oldukça güzel cevaplar vermiş. Yukarıda hedef olarak tekrar tekrar altmış beş altmış yedi seviyesinin kırılması gerekiyor. Yine sarı çizginin üzerinde kalabilmemiz için altmış bir lira yetmiş kuruşun üzerinde kapatmamız gerekiyor yarını. Ve destek olarak bizim kullanacağımız yakın destek noktamızsa burada elli dört lira dokuz kuruş seviyesi. Yani elli dört kuruş ile altmış beş kuruş arasında hareket etmesi söz konusu olur hala. En son desteğimiz olan beyaz desteğimizi ise kırk altı lira otuz dokuz kuruş olarak görünüyoruz. Ancak dediğim gibi kağıt halen benim gözümde ki indikatörler gözünde de aynı şekilde pozitif değerini koruyor. Gelebilecek kap bilgileriyle birlikte kağıtta halen güzel hedeflerin olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ee, kanala destek olmak için de abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Bugün e, eğer yetiştirebilirsem yine bir tarama videosu çekmeyi düşünüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.